Merhabalar. Fiziksel risk faktörleri konulu iş sağlığı ve güvenliği eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimde fiziksel risk faktörleri ve bu risk faktörlerinden korunmak için uygulanabilecek yöntemler hakkında bilgiler vereceğiz. Fiziksel risk faktörleri sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilecek çevresel faktörlerdir. Bu faktörler iş yerinde, evde veya kamusal alanlarda bulunabilir. Çalışanların sağlığı ve güvenliği üzerinde olumsuz etkilere neden olabilirler. Fiziksel risk faktörlerine maruz kalmak, yaralanmalara, hastalıklara ve hatta ölüme yol açabilir. Ayrıca çalışanların verimliliğini ve üretkenliğini düşürebilir. İşletmeler içinse tıbbi tedavi, tazminat ödemeleri, iş kayıpları gibi yüksek maliyetlere neden olabilirler. Bu nedenle fiziksel risk faktörlerini belirlemek, değerlendirmek ve kontrol etmek, çalışanların sağlığını ve güvenliğini korumak ve iş yerinin verimliliğini arttırmak için hayati önem taşımaktadır. Peki fiziksel risk etmenleri nelerdir? Sağlık üzerine ne gibi etkileri vardır? Bahsederek eğitimimize devam edelim. Fiziksel risk etmenlerini altı ana başlıkta sınıflandıracak olursak bunlar bir gürültü, iki titreşim, üç termal konfor, dört aydınlatma, beş radyasyon, altı basınç konularından oluşmaktadır. Şimdi de bu risk etmenlerinden sırayla bahsederek eğitimimize devam edelim. İlk olarak gürültü konusunu ele alalım. Gürültü, istenmeyen ve rahatsız edici bir ses olarak tanımlanır. Fiziksel sağlığımız üzerinde çeşitli olumsuz etkileri olabilir ve iş yeri ortamlarında en yaygın fiziksel risklerden biridir. İş yerlerinde gürültü kaynaklarına elektrikli el aletleri, iş makineleri, çeşitli inşaat ekipmanları, ses ve müzik sistemleri örnek olarak verilebilir. Yerel yönetimler özelinde gürültü kaynaklarına yol yapım işlerinde kullanılan iş makineleri, asfalt serme ve asfalt kesim makineleri, tretuvar işlerinde taş sıkıştırma için kullanılan kompaktörler, park bahçe işlerinde kullanılan motorlu testereler, çim biçme makineleri, budanan dalların öğütülmesinde kullanılan yongalama makineleri, tamir bakım atölyelerinde bulunan kompresörler, marangozhanelerde kullanılan şerit testereler, matkaplar, çukur kazma işlerinde kullanılan hiltiler örnek olarak verilebilir.
Günlük yaşamda çevremizde bulunan seslerin frekansı sıklıkla iki yüz elli ila iki bin hertz arasındadır. İnsan kulağı ise yirmi ila yirmi bin hertz arasındaki frekansta olan sesleri duyabilmektedir. İnsan kulağında fiziksel etkiye neden olan gürültü aslında sesin meydana getirdiği basınçtır ve şiddeti desibelle ifade edilmektedir. İnsan kulağının ilk uyum yaptığı ses şiddeti sıfır desibeldir. Bu değere işitme eşiği denir. Örneğin karşılıklı konuşma altmış desibel, kuvvetlice bağırma doksan desibel şiddetinde gürültüye sahiptir. yüz kırk desibel ise acı eşiğidir ve kulak daha fazla ses şiddetine dayanamaz. Bazı ortamlara ait örnek ses şiddet tablosu şu anda ekranda görülmektedir. İş sağlığı ve güvenliği mevzuatına ilişkin düzenlemeler, iş yerlerinde izin verilen gürültüye maruz kalma sınırlarını belirler. Bu sınırlar genellikle desibel A olarak ölçülen gürültü seviyelerine göre belirlenir. Örneğin ülkemizde mevzuatta izin verilen maksimum gürültü maruz kalma sınırı sekiz saatlik bir iş günü için seksen beş desibel A'dır. Yeterli ölçümle tespit edilen haftalık gürültü maruziyet düzeyi seksen yedi desibel maruziyet değerini aşmayacaktır. seksen beş desibelden fazla şiddetteki gürültülü işlerde ise günde yedi buçuk saatten fazla çalışılması yasaktır. Ayrıca kadınlar, çocuklar, yaşlılar, özürlüler gibi hassas risk gruplarının korunması için gerekli önlemler alınmalıdır. Çalışanların gürültüyle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik, gürültü maruziyetinin aşılması durumunda işverenin gürültü maruziyetinden kaynaklı riskleri kontrol etmesi gerektiği, maruziyet eylem değerlerini ve aşılmaması gereken maruziyet sınır değerlerini belirtmektedir. Yönetmeliğin uygulaması bakımından bu değerler sırasıyla bir. En düşük maruziyet eylem değerleri seksen desibel A'dır. Çalışanın gürültüden etkilenmesi bu değeri aşıyorsa, işveren uygun kulak koruyucusunu çalışanın kullanımına hazır bulundurmak durumundadır. iki. En yüksek maruziyet eylem değerleri seksen beş desibel A'dır. Çalışanın gürültüden etkilenmesi bu değeri aşıyorsa çalışan kulak koruyucusunu gürültülü çalışma ortamında bulunduğu sürece takmakla yükümlüdür. İşveren ise verilen koruyucu donanımın takıldığını denetlemekle mükelleftir. üç. Maruziyet sınır değerleri seksen yedi desibel A'dır. Çalışanın gürültüden etkilenmesi hiçbir koşulda maruziyet sınır değerini aşmamalıdır. Alınan önlemlere rağmen bu değer aşılıyorsa işveren çalışanın gürültüden etkilenme değerinin maruziyet sınır değerini aşma nedenini ortaya çıkarmalı ve gerekli bütün önlemleri ivedilikle almalıdır.
Gürültüye maruziyet sonucunda çalışanlarda fizyolojik, psikolojik ve performans üzerine çeşitli olumsuz etkiler meydana gelebilmektedir. Bu etkiler nelerdir? Sırayla açıklayalım. Gürültünün fizyolojik etkileri, işitme kayıpları, kan basıncının artması, kalp atışlarında değişim, dolaşım bozuklukları, solunumda hızlanma, terlemede artış, mide bulantısı, baş ağrısı, göz bebeklerinde büyüme şeklinde görülmektedir. Gürültünün psikolojik etkileri, davranış ve uyku bozuklukları, aşırı sinirlilik hali, konuşurken bağırmalar, hoşnutsuzluk, tedirginlik, baş ağrıları ve stres şeklinde görülmektedir. Gürültünün performansa etkileri ise iş veriminin düşmesi, iş kalitesinin düşmesi, konsantrasyon bozukluğu, hareketlerin yavaşlaması, dinlenmenin bozulması şeklindedir. Şimdi de gürültüden korunmak için neler yapılmalı bahsederek eğitimimize devam edelim. İşveren çalışanların maruz kaldığı gürültü düzeyini iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesinde ele alır ve risk değerlendirmesi sonuçlarına göre gereken durumlarda gürültü ölçümleri yaptırarak maruziyeti belirler. Maruziyetin belirlenmesi, gürültünün etkin bir şekilde değerlendirilmesi, sorunun en iyi şekilde çözülmesine olanak sağlar. Etkili bir çözüm ortaya koyabilmek için öncelikli olarak şu hususlar belirlenmelidir. Gürültü yayan iş ekipmanları ve özellikleri, yayılan gürültünün özellikleri, ortamdan yansıyan gürültü olup olmadığı, çalışma ortamının gürültü seviyesi, çalışma ortamının özellikleri, gürültüye maruz kalınan iş veya işler, gürültüye maruz kalan çalışanlar. Gürültüyle ilgili belirtilen bu hususlar belirlendikten sonra etkili bir kontrol programı uygulanmalıdır. İşyerlerinde üretim çalışmaları sonucunda ortaya çıkan gürültünün etkili bir kontrol programıyla ortadan kaldırılması ya da azaltılması mevzuatla da belirlendiği gibi sırasıyla bir. Gürültüyü kaynakta azaltmak, iki. Gürültüyü kaynakla alıcı arasındaki yolda azaltmak, üç. Gürültüyü gürültüye maruz kalan kişide engellemek yöntemleri kullanılmaktadır. Gürültüye maruz kalmanın fiziksel risklerini azaltmak için kullanılacak bu saydığımız yöntemleri kısaca açıklayalım. Gürültüyü kaynakta azaltmak. Şöyle ki, kullanılan makinelerin gürültü düzeyi düşük makinelerle değiştirilmesi sağlanmalı. Gürültü düzeyi yüksek olarak yapılan işlemin daha az gürültülü gerektiren işlemle değiştirilmesi sağlanmalı.
Gürültü çıkartan makinelerin işleyişi yeniden düzenlenmeli, uygun bakım ve revizyonları yapılmalıdır. İkinci olarak gürültüyü kaynakla alıcı arasındaki yolda azaltmak. Yani gürültü kaynağının ayrı bir bölmeye alınması sağlanarak çalışanlarla gürültülü ortam izole edilmesi sağlanmalı. Ayrıca sesin geçebileceği duvar, taban gibi yerler ses emici malzemelerle kaplanmalı veya gürültü çıkaran makinelerin daha uzak mesafelere taşınması sağlanmalıdır. Üçüncü olarak gürültüyü maruz kalan kişide engellemek yöntemi kullanılmalı. Şöyle ki, iş yerlerinde gürültü maruziyeti teknik veya iş organizasyonuna yönelik eylemlerle ortadan kaldırılamıyor veya azaltılamıyorsa, gürültü maruziyetini azaltmak için başvurulacak son yöntem kişisel koruyucu donanım yani kulak koruyucusu kullanılmasıdır. Sahada kulak koruyucu takılması gereken ortamlar açıkça işaretlenmeli ve bu alanda çalışan personelin kulak koruyucularını etkin olarak kullanması sağlanmalıdır. Seçilecek kulak koruyucular tam ve etkin koruma sağlayacak şekilde C ve E N standartlarına uygun seçilmeli, çalışanlara kullanımı, bakımı ve sterilizasyonu konusunda gerekli eğitim ve bilgilendirmeler yapılmalıdır. Seçilen kulak koruyucu, takan kişinin kulak zarındaki gürültü seviyesini yasal düzenlemelerde tanımlanan uygun seviyeye indirgemelidir. Uygun kulak koruyucusu, kişinin kulak zarındaki gürültü seviyesini etki seviyesinin beş ila on desibel altında kalmasını sağlamalıdır. Çalışana gürültünün etki seviyesinin on beş desibelden fazla indirgendiği yüksek yalıtımlı kulak koruyucu temin edilmemelidir. Çeşitli kulak koruyucularının gürültü seviyelerini düşürme etkisini şu anda ekranda bulunan tabloda görmekteyiz. Buna göre pamuk beş ila on altı desibel, parafinli pamuk yirmi ila otuz beş desibel, cam pamuğu yedi buçuk ila otuz iki desibel, kulak tıkacı yirmi ila kırk beş desibel, kulaklık on iki ila kırk sekiz desibel seviyede düşürme etkisi sağlayan koruyuculardır. Bu seviyelerin üstünde bir koruma sağlanması da iletişim sorunlarına ve uyarı sinyallerinin duyulmasının engellenmesine neden olabilir ve iş kazalarına veya çalışanın kulak koruyucu takmamayı seçmesine sebep olabilir. Gürültülü ortamda çalışma süresinin azaltılması, ara dinlenme sürelerinin artırılması ya da çalışanlarda rotasyon yapılması sağlanmalı. Çalışanlara gürültüye maruziyetin riskleri konusunda eğitim ve bilgilendirmeler yapılmalı, periyodik olarak sağlık taramaları yapılması sağlanmalıdır. Her işçinin kişisel sağlık kaydı tutulmalı ve sonuçlar düzenli olarak takip edilerek güncelleştirilmelidir. Sağlık kayıtları, sağlık gözetiminin bir özetini içermelidir. Bu kayıtlar gizlilik esasına uygun olarak ve gerektiğinde incelenebilecek şekilde saklanmalıdır. Özetlemek gerekirse, gürültü insan sağlığı üzerinde sinir bozukluğu, korku, rahatsızlık, tedirginlik, yorgunluk, zihinsel etkilerde yavaşlama, uykusuzluk yapar ve sürecin devamında ciddi bir meslek hastalığı olarak karşımıza çıkar.
Endüstride yüksek gürültünün işçilerde meydana getirdiği işitme kayıpları bir meslek hastalığıdır ve gürültüye bağlı işitme kaybı ise en sık rastlanan meslek hastalıklarındandır. İstatistiklere göre meslek hastalıklarının yüzde onunu gürültüden kaynaklanan işitme kayıpları oluşturmaktadır. Gürültü, geçici ve kalıcı işitme kayıplarına yol açabilir. Gürültü zararlarının meslek hastalığı sayılabilmesi için gürültülü işte en az iki yıl ve gürültü şiddeti sürekli olarak seksen beş desibelin üstünde olan iş yerlerinde ise en az otuz gün çalışmış olmak gerekir. Sosyal Sigortalar Kanunu Sağlık İşlemleri Tüzüğü'ne göre kanunla sağlanan yardımlardan yararlanabilmek için sigortalının meslek hastalığına sebep olan işinden fiilen ayrıldığı tarihle meslek hastalığının meydana çıktığı tarih arasında geçecek azami süreye yükümlülük süresi denmektedir. Gürültü sonucu işitme kaybı teşhisi için yükümlülük süresi ise kanunda altı ay olarak öngörülmüştür. Şimdi de gürültülü ortamda koruyucusuz çalışma sonucu oluşacak sağlık sorununu anlatan bir videomuz var. Hep birlikte izleyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı ve kazasız günler dilerim.